Bıraksa mı?
Evet, defol git artık.
Lan sen benim peşimden ayrıl. Bak Ceyda canımı sıkma ha.
Sıkarsam ne olur ya? Sen kimsin kim?
Allah Allah.
Git hadi git. Defol git. Siktir git hadi. Siktir git lan. Orospu çocuğu.
Abla küfür etme abla, kurban olayım.
Kurusu.
Abla şuna baksana, sen bize burada girdin ama onu hiç mi?
Erkeklerin hepsi böyle.
Allah Allah. Tamam abla sen.
Kadınlara her gün kadın cinayeti var. Kadınları dövüyorlar. Sen gibi insanlar yapıyor demek ki.
Abla görmüyormuş. Görmüyor mu şunu? Şunu görmüyor mu?
E görüyorum, ne olmuş kıza?
Ne yapacağım?
Tam dayanaklık, tam dayaklık ya.
Ağlayacağım mı senin gibi insanların karşısında? Ne yapacağım?
Nasıl dayaklık? Dayak olur mu?
Ya.
Kafanı kıracağım şimdi. Defol git şimdi.
Ceyda bak canımı sıkma ha.
Defol. Siktir git lan.
Ya abla.
Şerefsiz.
Ceyda bak insan ol ha. Gülme orada bak.
Sen kimsin beni kovuyorsun ya?
Sal beni. Git.
Köle mi bu?
Sen kimsin beni kovuyorsun?
Git.
Köle mi bu kız?
Gidebilirsin tamam.
Gitmiyorum.
Kardeşim hadi bak bas git. Benim başımı belaya sokma kardeşim bas. Büyük büyük dinlemeyeceğim ya. Bunlar da büyük sayılmaz zaten. Git. Adam mısın sen?
Ya bu azımı alacaktın ya.
Adamım diye geçiniyor musun sen? He? Kendinden utan büyük önce.
Bak Ceyda. Ha.
Gücün kadınlara mı yetiyor senin?
Mutlu musun? Şimdi mutlu musun Ceyda Hanım? Hepinize merhaba arkadaşlar. Frank461 kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriği kadına şiddet videosu. Yani bu videoyu çok önceden de çektim ama kendi aramızda tartıştık. Sıkıntılar oldu. Yola çıktığımız insanları iyi seçemedik. O yüzden kaldırmak zorunda kaldık. Bugün yanımda Ceyda var. Ceyda nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
<laughs> Güzel gidiyor.
Sence nasıl video olacak?
Güzel olacak.
İnanıyor musun bana?
İnanıyorum.
İyi çak başlasın o zaman. Arkadaşlar videonun sonunda görüşmek üzere. Videoya geçiyoruz. Ceyda valla beni artık bıktırmaya başladın yavaş yavaş ha.
Tamam, ayrılalım o zaman.
Hemen ayrılalım diye bir şey yok. Bu ilişkiyi kurtarmamız lazım ama senin bu hareketlerinden ben nefret ediyorum yani.
Ayrılmak isteyen sensin. Ayrılmak istiyorum. Bu ilişkiyi yürütemiyorum diyorsun. Ben de bitirelim o zaman diyorum. Bu kadar basit yani.
E tamam bitirme, ben ayrılmak istemiyorum demek ki. Ama sen insan gibi durmuyorsun ki Ceyda.
Seni niye bir dedin? Ne yapıyorum ben mesela?
Nasıl ne yapıyorsun? Yok onun yanına gitme, yok bunun elini tutma, yok onunla şey yapma. Ben zaten 2 sene...
Ben de sevgilisi. 10 tane karıyla birliktesin. Ne yapabilirim?
Karı değil, bayan. Sen bir bayan olarak bunlara dikkat etmen lazım. Anladın mı? Gel bu tarafa da insanları rahatsız etmeyelim yani, anladın mı?
Herkes duysun senin yüzünü.
Ya ablanın ne günahı var?
Herkes duysun senin yüzünü.
Gel haydi gel, boş ver. Sen ya ne yapıyorum ben?
Herkes duysun. Neden çekiniyorsun? 10 kadınla birlikteyken bir de benle birlikteyken çekinmiyorsun. Bir tane insanın bizim yaptıklarına şahit olması mı senin zoruna gidiyor?
Şimdi bir şey söyleyeyim sana. Ben 10 tane seninle beraberken 10 tane kadınla beraber mi oldum?
Evet.
Bak Ramazanlıyım, Allah benim belamı versin o zaman. Benim niye haberim yok?
Şahidim oldum ya.
Nerede şahit oldun?
Şahit oldum, gördüm kaç tane kadın geldi benim yanıma ya.
Ne dediler sana?
Yakaladım seni kaç kere, kaç kere yakaladım.
Ceyda bak canımı sıkma benim ha.
Sıkılırsa ne olur canım? El mi kaldıracaksın bana?
Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Bak ablayı rahatsız ediyoruz, insan ol.
İnsan ol.
Kimseyi rahatsız etmiyor.
Bak Ceyda kafanı koparırım bak senin.
Ne oluyor?
Dokunma.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Abla yaptıklarını görmüyor musun ya bir bayanlara?
Ne yapmış?
Nasıl ne yapmış? Tipe baksana.
Hem benimle birlikte
Kadına el kaldırılır mı?
Ya boş ver Ceyda, yürü gidelim şuradan ya.
niye utanıyorsun kendinden yaptıklarına?
Ya yürü, ben seni ne zaman aldattım?
Gitmiyorum ben hiçbir yere ya.
Salak salak konuşma.
Ayrılacaksanız ayrılın canım. Kadına yürüyorsun, el kaldırıyorsun. Defol git.
Ya abla bir ona bak bir de bana bak arkadaş ya.
Şerefsiz.
Kim şerefsiz kim şerefsiz abla, nereden bileceksin onu?
10 tane kadınla birlikte misin?
Ben
Ne yanında mıydın abla?
ne yapmışım?
Evet, bayan öyle söylüyor.
Ben ne yapmışım?
Ya, hayır yanımda mıydı? Abla yanımda mıydı?
Ben ne yapmışım da beni hiç kötülüyorsun şu an.
Yanımda mıydı?
Bana burada ayrılmak istiyorum dedim.
Hı?
Ben de tamam dedim.
Ceyda canımı sıkma, git şuradan bak ha.
Dokunma bana.
Ya defol git.
Allah Allah.
Salak.
Tamam abla sen.
Kadınlara her gün kadın cinayeti var, kadınları dövüyorlar. Sen gibi insanlar yapıyor demek ki.
Abla görmüyormuş. Görmüyor mu şunu? Şunu görmüyor mu?
E görüyorum ne olmuş kıza?
Ne yapacağım?
Tam dayanıklık, tam dayaklık ya.
Ağlayacağım mı senin gibi insanların karşısında? Ne yapacağım?
Nasıl dayaklık? Dayak olur mu?
Ya.
Kafanı kıracağım şimdi, defol git şimdi.
Ceyda bak canımı sıkma.
Defol. Siktir git lan.
Ya abla.
Şerefsiz.
Ceyda bak insan ol ha. Gülme orada bak. Abla görmüyor mu? Bizi birbirine düşürdü orada gülüyor. Tam dayaklık değil mi abla?
Bunların erkeklerin haline.
Evet. Ayrıl bundan kızım, boş ver.
Rezilsiniz rezil.
Her gün bak kadınları dövüyorlar.
Bıraksa?
Bıraksa mı?
Evet, defol git artık.
Lan sen benim peşimden ayrıl. Bak Ceyda canımı sıkma ha.
Çıkarsam ne olur ya? Sen kimsin kim?
Allah Allah.
Git hadi git. Defol git. Siktir git hadi. Siktir git lan. Orospu çocuğu.
Abla küfür etme abla, kurban olayım.
Kurusu.
Abla şuna baksana, sen bize burada girdin ama onun iş mi?
Erkeklerin hepsi böyle. 5 tane 10 tane kadınla yazışırlar. Ondan sonra böyle masum insanları üzerler. Ondan sonra el kaldırırlar, döverler. Ayrılmak isteyince öldürürler.
Abla bilmiyorsun neyin ne olduğunu.
Kaldıramıyorsanız bir aşkı yaşamayın. Kendiniz gibi birini bulun. Ay üzülmesin.
Abla isim neydi abla?
Gül.
Gül abla, benim de kız kardeşimin adı Gül de. Sana bir sosyal deney çektik abla.
Öyle mi?
Abla teşekkür ederiz yani farkındalık adına böyle bir video çekmek
Beni de desteklediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, benim de kızım var.
istedik abla.
Benim de kızım var yani bu yaşta. Ben de bir bayanım sonuçta.
He.
Şiddete kesinlikle hayır.
Hı hı.
Ben çok kınıyorum.
Bizim YouTube kanalımız var.
Erkeklere böyle bir şeye izin vermiyoruz.
Aynen.
Kadınlara yapmalarına.
Ama kadınlar da erkekler kadar birbirlerine saygı göstermeleri lazım. Yani çift taraflı olduğu için böyle bir şey.
Ya öyle de erkekler çok yalan söylüyor ya.
Ya doğrudur abla.
Kadınlarda da vardır da genelde erkeklerde çok fazla.
Aynen.
Bu idare etmeyin öyle 3-5 kişiyi. Ya seviyorum deyin ya.
Neyse abla, senin hatırın için kabul edeceğim bunu. Bizim YouTube kanalımızda yayınlayacağız bunu abla.
Ha, tamam.
Olur mu? Yayınlayabilir miyiz?
Yayınlayın. Adı ne?
Teşekkür ederim abla. Frank461 YouTube kanalımız var. Oraya çekmiş olduk bunu.
Frank461.
He.
Benim oğlan bilir. Ben bilmem de ona bak.
Tamam ablacığım.
<laughs> Çıkarız inşallah.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Ya bir sal benim elimi daha ya.
Elimi niye bırakıyorsun?
Ya ama sabahtan beri nedir arkadaş bu? Tamam zaten sıcak var, korona var. Bir sal beni de. Allah Allah.
Tamam güzelce söyleyebilirsin.
Ya güzelce söyleyebilirsin de yemin ederim de, bak oruçta başıma nefret ettim sizden ya.
O zaman ya.
Vallahi nefret ettim sizden ya. Bu ne ya? Aldılar beni rehin ya. Yok şunu yapma Ahmet, yok şunu yeme Ahmet. Yok şuraya gitme Ahmet, yok şununla konuşma Ahmet, yok resim atma Ahmet. E Ahmet ne yapsın Ahmet? Garip Ahmet. Ey toprağı.
Ahmet şu an kendini yüceltme. Niye yüceltiyorsun?
Yüceltecek hiçbir şey yok.
Benim ne suçum var şimdi?
Vallahi yüceltecek hiçbir şey ama ben senin bu hareketlerinden bıktım da.
Bana ne? Ya hareketlerinden bıkacak ne var, ben onu anlamıyorum. İnsan gibi de rahatsız oluyorum, ben bırakayım dedim.
Ama vıç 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 ben sevmiyorum.
Devam etme o zaman.
Ya neyi devam etme arkadaş ya?
Devam etme o zaman.
E tamam seviyoruz seni yani, anladın mı? Sevmesem seni zaten seninle işim olmaz ki benim. Ama sen de tamam hani seni seviyoruz diye de sen de bizi sürekli burada suistimal etme yani. Yok şuramı elimi tut Ahmet. Yok şunu yap Ahmet. Yok bunu yap Ahmet. Sal bizi de. E bırak elini, nedir yani?
Ben de diyorum ki niye bırakıyorsun? Bana ters tepki veriyorsun. Diyorum ki sana güzelce söylesen anlayış gösteririm zaten. Hemen bağırmaya başlıyorsun.
Tamam Ceyda. Ceyda vıdı vıdı etme tamam. Tamam konuşma. Konuşma.
Konuşursam ne olur?
Bak Ceyda insanların yanında benim canımı sıkma bak ha.
Sıkarsam ne olur?
Ceyda bak benimle insan gibi konuş.
Var kardeşim.
Ha işte geldi şey.
Bir sorun mu var?
Yok.
Yok Cüneyt Bey bir şey yok. Sal bizi hadi. Bak benim canımı sıkma bak ha.
Nasıl salayım ya? Kadına böyle saygısızlık yapıyorsun.
Benim canımı sıkma tamam mı? Bak. İnsan ol bak.
Ben insanım zaten.
Burada bizi birbirimize kırdırır böyle sen kafana göre şey yapamazsın anladın mı? Ceyda.
Sorun çıkartan sensin, ben değilim. Anlamıyor musun bunu? Durduk yere salak salak davranmaya başladın ya.
Sizin sorununuz ne arkadaşlar?
Ceyda bu sorunun dik alası sensin bak canımı sıkma burada.
Gidebilirsin o zaman.
Ya sen kimsin beni gönderiyorsun?
Şu elini indir kardeşim.
Allahsız. Vallahi döverim seni bak ha.
Sen kimi dövüyorsun ya? Sen bayana mı gücün yetiyor senin? Sen kimi dövüyorsun? Ha? Kimi dövüyorsun kardeşim sen?
Allah Allah. Ceyda bak sırıtıp durma orada vallahi. Bak bizi birbirimize düşürüyor gülüyor orada ya.
Sen ne yapıyorsun kadına? Milletin ortasında ne yapıyorsun? Nasıl davranıyorsun kadına?
Ne yapacağım? Ne yapacağım onu? Ne yapacağım onu?
Nasıl davranıyorsun? E sana ne yapalım o zaman?
Ya benim...
Sana ne? Ben kendimden utanıyorum ya. Böyle insanları görünce. Yapmayın kardeşim ya. Ne yapıyorsun kadına? Bağırıyorsun. Kadını mı döveceksin sen?
Evet.
Kadını mı? Hadi gel, nasıl dövüyorsun sen kadını?
Yapamaz öyle bir şey ya.
Kadını nasıl dövüyorsun kardeşim sen? Hadi benim başım belaya sokma, hadi yürü git ya. Nerede oturuyorsun et ya.
Ya tamam tamam.
Bu kadar kendini rezil et.
Tamam. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu kadar küçük.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Sen insan değilsin ha. Yemin ederim sen bayanların yüz karasısın ha.
Aynen.
Sen, asıl sen insan değilsin ha kardeşim, bir git bas git ya, bas git.
Bak.
Nasıl insan değil? Sen insan olarak mı görüyorsun kendini? Ha? İnsan olarak mı görüyorsun kendini?
Tamam tamam ben insan olarak görmüyorum kendimi ama bak. Ben sana bir şey bak sen insan değilsin bak. Şerefsizim sen insan değilsin.
Sen mi sorguluyorsun benim insanı?
Oğlum insanlara beni rezil ediyorsun lan.
Kardeşim.
Ben...
Kendini rezil ediyorsun.
Sen kendi rezil olmuşsun zaten kardeşim.
Ben değil, sen kendini rezil.
O bayanın ne suçu var? Ona sen şiddet uygulamaya çalışıyorsun. Bas git ya bak. Benim başım belaya sokma. Hadi bas git.
Tamam dur otluğa soktun beni haydi. Bana bak. Ceyda git git tamam git git gözün görüyor.
Sen git.
Bitti git.
Ben gitmiyorum hiçbir yere.
Kovdum seni.
Sen kimsin beni kovuyorsun ya?
Sal beni git.
Köle mi bu?
Sen kimsin beni kovuyorsun?
Git.
Köle mi bu kız?
Gidebilirsin tamam.
Gitmiyorum.
Kardeşim hadi bak bas git. Benim başım belaya sokma kardeşim, bas git. Büyük büyük dinlemeyeceğim ya, bunlar da büyük sayılmaz zaten. Git. Adam mısın sen?
Ya bu azı mı acettin ya?
Adamım diye geçiniyor musun sen? He? Kendinden utan büyük önce.
Bak Ceyda. Ha.
Gücün kadınlara mı yetiyor senin?
Mutlu musun? Şimdi mutlu musun Ceyda Hanım? Çok mu mutlusun sen?
Kardeşim sen de git.
Çok mu mutlusun Ceyda?
Beyefendi ben hiçbir yere gitmiyorum, hadi gidelim.
Git kardeşim hadi git git. Benim başım belayı sokma. Ramazan Ramazan oruçluyuz. Bir dinlemeye geldik burada bir rahatsız et ya. Orospu çocuğu musun sen ha?
Ya küfür etme.
Küfürlü ağzımdan küfür ettiriyorsun bana. Otur kardeşim otur. Ne yapacaksın otur.
Ceyda bak bana bak deminden beri yediğim şiddetin haddi hesabı yok Ceyda. Bak sen insan değilsin bak. Sen bunu istedin yani. Beni bu durumlara düşürdün. Allah senin belanı vermesin.
Kafayı mı yedin sen?
Kardeşim kadının bir suçu yok.
Normal
Niye yok?
Anladın mı? Sen ne yapıyorsun? El kol hareket yapıyorsun.
Ne yapacağım oğlum?
Bizim topluma sığıyor mu bu? Kardeşim hadi yürü bas git. Benim başımı belaya sokma ya.
Ya abla dur dur.
Bas git hadi. Kardeşim sen de git. Git hadi ne halin varsa gör ya.
Ya abi biz sosyal deney çektik sana sabahtan beri.
Sikeceğim böyle sosyal deney.
Sabahtan beri yediğimiz dayağın haddi yok. Mikrofon da burada, sal beni daha.
Vallahi yersin işte yersin. Böyle kadına şiddet oldun mu yersin. Kadınlar bizim namusumuzdur. Onlar bizim baş tacımızdır.
Doğrudur.
Böyle şeyleri göz önünde bulundurun. Sizi tebrik ediyorum abicim, kusura bakma ama kadına şiddet olunca ben böyle deliriyorum yani.
Ya biz zaten bunun farkındalık yaratmak açısından yaptık. Biliyorsunuz ülkemizin kanayan yarası olan bu kadına şiddetten dolayı biz böyle bir şey çekmek istedik. Yani siz de verdiğiniz sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin abi. Daima böyle desin.
Teşekkür ederim beni.
Rica ederim. Rica ederim. Daima kadınları savunuruz.
Çok yani bu böyle bir tepki verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim abi. Böyle şeyleri farkındalık haline getirmek sizin. Yani güzel şeyler. Bizim Türkiye için güzel şeyler.
Bunu yayınlayacağız, bir sıkıntı olur mu?
Yok sorun olmaz abicim. Hakkını helal et. Ben kusura bakma.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim kardeşim. İsim neydi?
Özel.
Arkadaşlar öyle bir video çektik ki yemin ederim var ya ben yemediğim şiddet kalmadı. Bu Ramazan ayında zaten sıcak vurmuş, korona var. Bu da beni bitirdi. Ceyda'nın yüzünden yemediğim zillet kalmadı.
Oh canıma değsin. İyi ki yapmışız.
He, iyi ki oldu değil mi?
Evet.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak şunu açık yürekten söyleyebilirim. Hani bayanlara el hayatta kalkmaz. Şiddete kesinlikle karşıyız.
Kesinlikle.
Ama ne olursa olsun kim yanlış yapsa bayan ya da erkek bunun merciği adliyedir. Anlatabiliyor muyum? Hukuktur, adalettir. Yani kimse kendi kendine hüküm kesmesin. Kimse burada ne yargı ne de Allah'tır. Benim düşüncelerim bu. Biz bir de bu videoyu çekmemizin asıl amacı yakın dönemde de bildiğimiz Emine Bulut cinayetidir. Hani bir nebze de farkındalık yaratmak açısından böyle bir şey çekmek istedik. Ceyda da beni yalnız bırakmadı. Allah razı olsun. Yani bundan sonra alayım seni videolara.
Alırız alırız oynarız.
Bak söz mü? Bak sonradan dönme. İyi tamam haydi. Bundan sonra da videolarda Ceyda bana yardımcı olacak. Çok teşekkür ederim Ceyda'cığım.
Rica ederim.
Buradan bize abone olmaları için bir şey söyleyebilir misin?
Kanala
Frank 461.
Frank Frank 461 mi?
461. He aynen.
Frank 461 kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen. Çok açıklayıcı oldu. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için Frank 461 kanalına abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve izledikten sonra arkadaşlarınıza... Ne? Bitti mi?
Ya çanı söyleyeceğim ya.
La oğlum canına şey diyeyim. Ben ses gitti sandım. Öyle yapma oğlum. Nerede kaldıydık ya?
Böyle videoların gelmesi için.
He. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi için Frank 461 kanalına abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve videoyu izledikten sonra arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Hepinizi seviyoruz.
Yeni <laughs> videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Tamam.